Gençler, türevin tanımına başlayalım. İlk sorumuz fx eşittir x kare eksi üç x fonksiyonu x eşittir bir apsisi noktasındaki türevi kaçtır diye soruyor. Aslında türevin f'in türevinde x sıfırın tanımı geçen derste bahsetmiştik. Limit x x sıfıra giderken fx eksi fx sıfır, tamam mı? Sonra f'leri yok edin. X'ten x sıfırı çıkartın. Bu kadar. Bu f'in türevinde x sıfır demektir. Tamam mı? Şimdi bize x eşittir bir apsis noktasındaki türevi nedir diyor ya. Limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir yapacağız. Şimdi fx ne? X kare eksi üç x olduğu gibi yazdım. f birin değerini buluyorum. birin karesi bir eksi üçten eksi iki eder. Bir de burada eksi var. Artı iki eder bölü x eksi bir. Şunu çarpanlarına ayırıyorum. X kare eksi üç x artı iki. X'e x eksi iki eksi bir. Çarpımları burayı, toplamları da burayı verdiği için x eksi iki çarpı x eksi bir bölü x eksi bir. Şunlar birbirini götürür. Sonra da x yerine bir yazarsak birden iki çıkarsa cevabımız eksi bir olur. İkinci yol ne? Ben zaten size türev alma kurallarını anlatmıştım. X karenin türevi ne gençlik? iki x. Eksi üç x'in türevi ne? Eksi üç. X yerine bir yazacağım. ikiden üçü çıkartırsam cevap ne olur gençlik? Eksi bir olur. Diğer sorumuza bakalım. Şimdi fx eşittir x kare artı üç x eksi iki fonksiyonunun x eşittir iki noktasındaki türevi nedir diye soruyor. İlk önce tanımdan yaparım. Limit x ikiye giderken fx eksi f iki bölü x eksi iki diyorum. Fx olduğu gibi yazıyorum. X kare artı üç x eksi iki. f ikinin değerini buluyorum. ikinin karesi dört. üç kere iki altı. ondan iki çıkartırsak sekiz bölü x eksi iki. Şurayı devam edelim. X kare artı üç x eksi on bölü x eksi iki. Şunu x x yapsam, şunu da eksi ikiye beş yapsam, çarpımları burayı, toplamları da burayı verdiği için bu x artı beş çarpı x eksi iki bölü x eksi iki. Şunlar birbirini götürür. X yerine kaç yazacaktık? iki. iki ile beşi toplarsam cevabım ne olur? yedi olur. İkinci yol, türev alma kurallarını öğretmiştik. X karenin türevi neydi? ikiyi başa aldım. iki x. üç x'in türevi de üçtü. X yerine iki yazdım. iki kere iki dört. üç ile toplarsak cevabımız ne olur gençlik? yedi olur. Diğer sorumuz. Fx eşittir kök x artı bir fonksiyonun x eşittir bir noktasındaki türevi nedir? Tanımdan gidelim. Limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir. Fx zaten kök x artı bir. f bir de bir artı birden iki bölü x eksi bir. Burası kök x eksi bir bölü x eksi bir. Aslında ben bunu çarpanlarına ayırabilirim. Kök x çarpı kök x. Eksi bir de eksi bir ile artı birin çarpımı.
Kök x eksi bir çarpı kök x artı bir. Şunlar birbirini götürür. Elimde ne kaldı? bir bölü kök x artı bir. X yerine bir yazacağım için cevabımız bir bölü iki olur. Bir de bunu türevle yapalım. Kök x'in türevi neydi? İçinin türevi bir, iki kök. İçinin olduğu gibi yazacağız. X yerine bir yazacağımız için bu da bir bölü iki olur. Diğer sorumuz fx eşittir x kare artı dört x fonksiyonunun türevini bulunuz. Hani nokta vermezse artık yeni bir türev kavramı daha var. F'in türevinde x. Bakın gençlik. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü, bakın şu f'leri yok edin. Hani x artı h de orada x var. Onları birbirinden çıkartırsanız aşağısı ne olur? H olur. Şimdi ben fx artı h'ı şurada bulayım. Fx artı h. Ne yapacağım? X artı h'ın karesi artı dört çarpı x artı h. Bunu bir yazalım. Karesini alalım. X kare artı h kare artı iki x h artı dört x artı dört h. Yazalım. X kare artı h kare artı iki x h artı dört x artı dört h. Eksi fx. Şunu yazalım. Eksi x kare eksi dört x. Artı x kare eksi x kareye götürdü. Artı dört x eksi dört x'i götürdü. Yukarıda iki x h artı dört h artı h kare var. Şimdi h parantezini alıyorum. iki x artı dört artı h. Bakalım bir. H kare dedi. Evet, h parantezini aldık. Şunları da yazarsak gençlik. H'a bölersek elimde iki x artı dört artı h kaldı. E limit neye gidiyordu? H sıfıra gidiyordu gençlik. H yerine sıfır yazarsam elimde ne kalır gençlik? iki x artı dört kalır. Şimdi ikinci yolla çözelim gençlik. Hani bizim bildiğimiz türev alma kuralları basit olan. X karenin türevi neydi? iki x, dört x'in türevi ne? iki x artı dört. Soru bu kadar kolaylaşıyor. Ama tanım olarak şöyle gelirse artık bunun bir türev ifadesi olduğunu bilmek zorundasınız. Diğer sorumuza geçiyorum. Fx eşittir x kare fonksiyonun x eşittir a noktasındaki türevinin değeri nedir? Limit x a'ya giderken ne yapıyorduk? Fx eksi fa bölü x eksi a. Yani f'leri yok ediyoruz o. Fx zaten x kare. Fa da a kare. Aşağısı x eksi a. E ben bunu x eksi x kare eksi a kareyi ben artık x eksi a çarpı x artı a diye yazabilirim. Aşağıda da x eksi a var. Şunlar birbirini götürür. X yerine a yazınca sonuç ne olur? iki a olur. Bir de normal yollarımıza çözelim. ikiyi aşağı atıyorum iki x. X yerine a yazınca değerimiz ne oluyor? iki a oluyor. Bakın soru ne kadar kolaylaştı. Diğer sorumuz.
Fx eşittir x kare eksi dört x artı beş. Bunu kendi yolumuzda bir yapalım. ikiyi başa attım. iki x eksi dört x'in türevi de nedir? iki x eksi dört çıkacak. Bir de tanımla yapalım. Tanımı da bilmek lazım. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h'tı. Fx artı h <coughs> pardon. Fx artı h neydi gençlik? Şunu yerine yazalım. X artı h'ın karesi eksi dört çarpı x artı h artı beş. Eksi fx dedi. Bunun da eksilisini alalım. Eksi x kare artı dört x eksi beş bölü h. Devam edelim. X artı h'ın karesi x kare artı h kare artı iki x h eksi dört x eksi dört h artı beş eksi x kare artı dört x eksi beş. Artı x kare eksi x kareye götürür. Eksi dört x artı dört x'i götürür. Elimde ne kaldı? H kare artı iki x h eksi dört h artı beş de eksi beşe götürür. Bir de burada h var. Şunu h parantezine alıyorum. H artı iki x eksi dört bölü h. Şunlar gider. H yerine bir de sıfır yazarsam cevabım iki x eksi dört olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.